Selam beyler, ben Arda, bugün sizlerle çok sinirliyim valla, sinirimi atmak istiyorum ama atamıyorum işte. Neyse ya. Mesela Counter Strike oynayacağız. Ses böyle. Şu size şimdi burayı tanıtayım ya. Yemedim ben daha. Hemen öldük amına koyayım ben konuşmaktan. Yazıp da biraz şey olacağım ben buna. Konuşmayacağım. Benim bu. Oğlum bu bura nere lan? Bekle bekle. Kim izliyor lan? MP indi aha. Nasıl nasıl? Of, ne öldük ya. Ağzımıza alsın. Heracles. Selçuk yardımcı. Falan filan. Hadi inşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Çok güzel bir insan boyutunu ayarlamışım. Ah be. Abi var ya. Orospu hileci, orospu hileci. Ya. Hep hile, hep hile işte, hep hile. Hep hile işte. Oğlum o. Oha. Abi şuna bak. Neyse ben pro oynayacağım. Pro oynayacağım ben. Pro oynayacağım. Pro tamam. Ama video atmaya çalışacağım arkadaşlar. İşte öyle. Zaten birazdan da videoyu bitireceğim. Yok, birazdan babam gelecek zaten. O zaman da videoyu bitirmiş olacağım zaten. İnşallah sizi eğlendirmişimdir. Bir şeyde tanıtmışımdır. Diyeceğim de inşallah doğru. Deathmatch değilmiş, lanet olsun. Kanka olalım mı? Pulsar. Şuna med. Bak bu adam ben her yerde çıkıyor bak. Tut Pulsar.
Oğlum ya ne bekledik lan? Videonun yarısı beklemek geçti ya. Oğlum ya nasıl bir şey ya? Lan şu adamlar alalım. Ben de ayım değil. Ayım değil. Başka bir şey var. Allah belanı versin. Nerede lan adam? Allah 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 Allah. Oha Muhammed'e bak lan. Onu ben öldüreceğim lanet olsun. Bir terörist. No. Bak Muhammed. No. Eller ölümü. Oğlum adam beni nereden vuruyor ya? Falcon kim oğlum? T Falcon. B B menü. T C Falcon. Oğlum ya video beklemek de geçti lan. Oh, 28 can gittim. Allah belanı vermesin, çık ya. Herkes ile buradaki. Sıçarım ya. Herkes ile geliyorlar ya, bir de kolumdan çek. Oh. Lan mikrofon 16 ıslanmış. Neyse. İnşallah çalışıyordur mikrofon, sesi geliyordur. Hemen T olalım. Şuradan adamları öldürek. Keko. Yaptığınız ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz yani, o kadar söyleyeyim ben size. Ne alsak şunu alalım. Şöyle. Şöyle. Shift'e basarak, shift'e basarak. Shift'e basarak. Ta ananı sikeyim bak. Adamlar oradan gidiyor. Ben orada sıkışıyorum. Adamlar oraya gidiyor. Ben orada sıkışıyorum. O nasıl bir iş lan?
Of. Adam ne koydu lan? Oho. Oh. Dikkat derin darbe. Bakayım ne gelecek elime. Bu Scout mu geldi lan elime? Scout geldi lan elime. Şaka mı lan bu? Oğlum bir tane vuramadım. Şaka mı bu ya? Bir tane bile vuramadım. Şaka mı lan bu? Bir kişi bile vuramadım. Bak bir kişi bile vuramadım. Sıfır ölüm en alttayım. Al işte. Adam 7 kere öldürmüş derin darbe. Nanay nanay. Spoiler vermeyeyim de. 0 kere ölmüş amk. O nasıl iş? Ben de şuradan bir kill alayım lan artık. Hiç kimse kalmadan alayım ya. Lan. Sıçacağım ya. Şunu al. Bu daha iyi. Şaka yapıyorum tabii ki de, bu daha iyi. Şuradan şöyle. Şöyle tara. Oha anasının nikahı. Şunu şurada. Oho! Böyle çat yersin. Şunu al. Allah belanı versin. Tam sıkıyordum, diğer adamları öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.